Seve yaparım. Bakın bu ülkede ne eksik biliyor musunuz? Nezaket. Bu ülkede e, nezaket eksik. Basitçe bir örnek vereyim. Bireysel bir örnek sayabilirsiniz. E, koskoca Muğla, e, Türkiye'nin neredeyse en büyük kentlerinden bir tanesi. E, hakikaten de bir ülke büyüklüğünde e, çok değerli kamu yöneticileri var. İşte valisinden sayın e, belediye başkanına kadar çok değerli insanlar. Ne yapıyorlar? Artı değer üretiyorlar. Bu insanların altında çalışan çok değerli e, teknokratlar ve bürokratlar var. Ama ülkede zorbalık, demin dediğimiz delikanlılık meselesi var ya, öyle almış başını gitmiş ki ismini vermeyeceğim ama e, Muğla e, su kanalizasyon işlerinde bir yönetici dün yetmiş beş yaşında bir kadını Bir kadını telefonda paylıyor, senin kapına dayanırım, e, polisi, askeri, jandarmayı kapına, yetmiş beş yaşında emekli bir kadını e, kendi şeyi içerisinde artık nereye koyuyorsa ve suratına telefon kapatarak hizmet götürdüğünü mü iddia ediyor. Sayın, Sayın Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Bey, sizin e, ne kadar çalışkan ol, e, olduğunuzu gayet iyi biliyorum. Lütfen altınızdaki teknokratlara, vatandaşlarına, emekliye, kendisinden büyüğe, yaşlıya, vergi verene nasıl davranması gerektiğini öğretebilir misiniz? En azından sizden Mesut Yar olarak bir vatandaş, sıradan bir vatandaş olarak ricam var. Orada yaşayan emeklilerin hepsi benim anne babam. Bu kadar net. Sanıyorum sizin de öyle olması lazım. Çünkü onların oylarıyla oradasınız. Ee, ama onların oylarıyla orada olmayan teknokratlar, bürokratlar eğer bu emekli insanlara çocuk muamelesi yapıp çatır çutur, çatır çutur ellerine geleni yapıp önlerine gelip insan yerine koymuyorsa o zaman hakikaten eşittirine alacağınız, eşittirine alacağınız bir vicdan muhasebesi yapmanız gerekiyor. Siz onların yöneticisiniz. Ben sizden rica ediyorum. Akli selim sahibi olmayana makam verilmesin arkadaş.